Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Türk Mimarlık Ofisi Yapı Stüdyo Mimarlık tarafından tasarlanan K S R House Bodrum'un gözbebeği Türkbükü'nde yer alıyor. Türkbükü koyu manzarasına sahip olan bu ev Bodrum mimarisine sadık kalınarak restore edilmiş. sekiz oda ve sekiz banyoya ev sahipliği yapan yapıda amaç dış cepheyi yenileyerek dört mevsim koşullarında yaşamaya uygun hale getirmek olmuş. Geniş pencereleri sayesinde hem gün ışığından maksimum verim elde edilmiş hem de manzaranın eşsiz güzelliğinin tadı çıkartılmış. Endonezyalı mimarlık ofisi Alexis Dornier ve Ida Bagus Oka işbirliğince tasarlanan Rumah Tresna House Endonezya'da yer alıyor. Doğayla iç içe bir yaşam sunan bu evde modern mimarinin zerafeti yerel dokunuşlarla bir araya getirilmiş. Ahşap ve taşın sıcak tonları geniş cam panellerle birleşerek iç ve dış mekan arasındaki sınırları belirsiz kılmış. Tropik bitkilerle bezenmiş teraslarıyla doğanın huzurunu evin her köşesine taşımış. Açık planlı iç mekanlar ferah ve davetkar bir atmosfer yaratırken minimalist tasarım anlayışı sadeliği ve işlevselliği de öne çıkartmayı başarmış. İngiliz mimarlık ofisi Artefact Studio tarafından tasarlanan Triangle House Birleşik Krallık'ta yer alıyor. Keskin geometrik hatlarıyla, cesur tasarımıyla dikkat çeken bu yapı, üçgen formların dinamik enerjisini yaşam alanlarına taşımayı başarmış. Minimalist estetiği de işlevsellikle bir araya getirmiş. Beton ve camın mükemmel uyumu yapının dış cephesine de endüstriyel bir zarafet katmış. Amerikalı mimarlık ofisi Good Project Company tarafından tasarlanan Oceans House Amerika'da yer alıyor. Deniz dalgalarının ritmini ve huzurunu mimarisine yansıtmayı başaran bu yapı doğayla uyumlu bir deneyim de vaat ediyor. Cam ve taşın uyumlu birleşimi yapının zarif ve dayanıklı olmasına da katkı sunuyor. Vietnamlı mimarlık ofisi Adept Architects tarafından tasarlanan Dream House Vietnam'da yer alıyor. Keskin ve net hatlarıyla dikkat çeken bu ev gelenekselliğin modern mimariyle birleşiminin eşsiz bir örneği gibi. Yükselen uzun çatısı ülkenin yaşam tarzına ve iklimine uyacak şekilde tasarlanmış. Evin etrafına avlular ve tavan pencereleriyle serpiştirilmiş bahçeler de yerleştirilmiş. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.